Size evet arkadaşlar. Şimdi o videoyu çekme sebebim e, bu pazardan biliyorsunuz ki bayağı şeyler var zaten biliyorsunuz. Şimdi Martinez'i alsam mı? Martinez bayağı iyi kaleci. Sizin için alıyorum. Ucuz fiyatı alalım. Alalım mı ya? Sizin için aldım. Aldım gitti be. sekiz milyonumuz kaldı. Bir şey olmaz. Birazdan emirlerime gelecek. Ha, şuradan. beş tane oyuncu. Sizin için biraz da şöyle. Zaten Götzene ya. <laughs> Marquinhos. Ederson. Ha? Neyse. Emirlerime hala gelmedi. Ay, ay o satın alınıyor hala. Alınacak. Ee, yok. Şimdi ne yapalım? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Düşünüyorum da. Ah. Ananı, hayır hayır. On mu? Onun işe yaramaz ki ya. Aha bulduk. Tamam. FIFA Points bakalım. bin T L'lik o. bin T L'lik on iki bin FIFA Points diyor. Baya güzel. Şu an hesap yapıyorum arkadaşlar. Bu beş bin yedi yüz elli olmuyor da. Mesela beş bin yedi yüz elli F F Ultimate teklif güzel gibi.
Alabilirsem on iki bin e, FIFA Points'i alacağım. Daha iyi. Heh, gelmiş. Martinez hayırlı uğurlu olsun. Oyuncuyu al, aldık. Mükemmel. Artık o kötü, bıkmış kalemizden vazgeçebiliriz. Direkt Martinez'i alıyorum. Allah. Oyun en yüksek gen demiyor ama genim düşersen düşsün arkadaşlar. Çok da umurumda değil. Evet, yüz ona düştü. Yani bana ne? Martinez. Çok iyi. Şimdi sizin için bir tane daha alalım isterseniz. Bak bu Hagi e, Galatasaray'da oynadı diye biliyorum. Ben Fenerbahçeliyim. Söylemiş olayım. dört yüz on dokuz mu? Oğlum bu adam kim? Bu kadar. Vay. Mbappe normal standart. Gündoğan Türk değil biliyorum da. Arkadaşlar Mesut Özil Türk ama onu Belçikalı e, diyorlar. Belçikalı diyorlar. Niyeyse. Neyse. Ee, çok boş bir video oldu arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Ama sadece arkadaşlar yani beğenmezseniz yorum yapın. Lütfen. Kendimi çoğaltmaya çalışıyorum. Seviliyorsunuz. Bay bay.